Fiyatlar yani günümüz şartlarına göre yüksek yani. Aynen biz de ona göre piyasayı belirliyoruz işte. Ona göre yazıyoruz fiyat.
Vallahi fiyat yazdık yazdı ama bilmiyorum nasıl oldu. Bir röportaj yok.
Merhaba, hayrola ya? Arabayı getirdim. Ha, arabayı getirdim.
Bu mu abi sizin arabanız?
Benzine, gaza, dolara hepsine zam geldi. Fiyatlar durduğu yerde durmuyor.
Pazar nasıl?
Pazar yavaş yavaş iyileşecek inşallah. Yavaş yavaş. Hava yağmur diye biraz az var bugün de. Şimdi bu millet gelmeye başladı.
Geçen haftalara göre nasıl abi?
Geçen haftaya göre yükseliyor yani. İyi güzel maşallah.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçmuş gidiyor. Bir sattığını bir daha hafta aynı yerine koyamıyorsun. Ne yapacağımızı sapıttık. Ne yapacağız, ne alacağız, ne satacağız biliyor musun? Durduğu yerde durmuyor fiyatlar.
Satan memnun değil, alan memnun.
Alan memnun değil, satan memnun değil. Nasıl olacak bu piyasa?